Bilgi Ağı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ziraat Bankası üzerinden dolar hesabı, euro hesabı, İngiliz sterlini hesabı, bir nevi döviz hesabı nasıl açılır bunu anlatacağım. Çok basit bir şekilde Ziraat Mobil uygulaması üzerinden bu işlemlerimizi halledebiliyoruz. Öncelikle sizin Ziraat internet bankacılığınız yoksa nasıl kaydolabilirsiniz bunu anlatan bir videomuz mevcut. Onu da yukarıda kartlara ve açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer yoksa internet bankacılığınız onu izleyip kayıt olduktan sonra videomuza buradan devam edebilirsiniz. Şimdi sağ altta bulunan menü seçeneğine tıklıyoruz. Burada bulunan hesaplarım seçeneği mevcut. İlk başta hesaplarıma tıklıyoruz ve yeni hesap aç seçeneği çıkıyor. Buradan yeni hesap aç'a tıklıyoruz ve vadesiz hesap diyor. İlk başta gördüğünüz gibi vadesiz hesap seçeneğine geliyoruz. Burada hesabınızın bağlı olacağı şube çıkıyor. Türk lirası hesabı da açabiliyorsunuz. Bakın buna bir kere tıkladığımızda yine U S D, Euro, G B P gibi hesapları açabiliyorsunuz. Hemen doları seçelim ve açtığım hesap telefon bankacılığına da tanımlansın diyor. Burayı işaretlemenizi öneririm. Yani telefon bankacılığından da girdiğinizde bu hesabı görebilirsiniz. Devam diyoruz arkadaşlar. Bakın burada size döviz cinsini soruyor. Açtığım hesap telefon bankacılığına da tanımlansın mı diyor. Evet diyorsunuz. Eğer hayırsa bunu kapatabilirsiniz. Tanımlanmaz ama tanımlanması da güzel olabilir. Yani sizin için daha kolay olur. Devam diyoruz. Onayla diyoruz. Hesap cüzdanı teslimi vesaire diyor. Bunları isterseniz okuyup yine devam edebilirsiniz işleminize. Devam diyorum. Buradan hesabınız açılmıştır diyor. Döviz alabiliyorsunuz. Hesap detaylarını görüntüleyebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Dolar hesabımız açılmış oluyor. Aynı şekilde bakın euro hesabı için de arkadaşlar şöyle gelelim. Hesaplarım diyelim. Yeni hesap aç. Vadesiz. Şu an tekrardan hesap açmamız gerekiyor ama euro hesabı için de doları değil de U S D'yi değil de euroyu seçmemiz gerekiyor. Bu kadar basit. Umarım videom faydalı olmuştur. Bu türde bilgi içerikleri için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.